Patates.
Hmm,
Patates.
Şunlar patates bak. Bak şunlar da.
On, onlar salatalık.
Oo. Evet, salatalıklarımız olmuş.
Ben de toplayacağım. Sen oğlum.
Topla tabii ki. Kendi bahçemizin organik.
Eyvah eyvah. Baba yapraklarına basma.
Evet. Hmm. Şehirde böyle
Baba.
salatalık yok.
Çiftlikler de çift çiftlik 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 karşı yapacağım.
Hadi gelin bakalım. Tuzlara bakmaya gidelim.
Organik, ilaç yok, gübre yok.
Şey, şey, şehirdekiler, şehirdekiler de bir çiftlikte yetiştirilip ka- kamyonla marketlere götürüldü.
Domatesler oldu mu?
Ama organik yok. Sadece onlar.
Ne? Domatesler de oluyor.
Evet. Büyük, büyükleri var bir de. Bak. Ne?
Evet.
Şurada var mı büyük domates? Bak var.
Bak burada da var aşağıda büyükler. Bak bunlar ilk önce çıkanlar. Bunlar yedi tane oluyor.
Dokunma.
<clears throat> yedi döküm oluyor bunlar. yedi tane böyle çıkıyor. bir, iki, üç, dört. Buraya doğru sarıyor.
Hmm.
yedi kat oluyor.
Baba ellemesene.
Gel. Ben salatalıktan bir tane daha yiyeceğim. Çok tatlı bir tane.
Var ya salatalığına.
Şuraya baksana, dolmuş buraya ya maşallah, gelsene.
Biz orayı topladık. E ben nasıl yapacağım? Anne.
Maşallah dolmuş ya. Köy hayatı mükemmel ya. <laughs> Kumsal, kumsal mı yiyor salatalık?
Yok.
Kumsal. Mama mı yiyorsun? Hadi gel meyvelere bakalım.
Pazar görmedi.
Koşma koş.
Domateslerin bir sesi az kalmış.
Bunlar fasulye mi acaba?
Anne.
Bunları bilmiyorum.
Anne şunlar da mı mısır?
Evet.
Evet.
Çok yaşa Tomi'cim.
<laughs> Çok kötü komik.
Yani o da canlı baba.
Tabii ki canlı, o da can taşıyor. Evi koruyor.
Yani ona da çok yaşa diyeceğim. Herhalde. Köpeğim o benim.
Gel kumsal.
Hadi yürü.
Hadi meyvelere kumsal.
Bahçelere bak güzel.
Allah! Köpek! Ulan çok
Bu da ikinci bahçemiz.
Hı, o da onu küçük küçük o arkadaş, komünün
Allah geliyor.
Niye iki park yapmışlar acaba?
arkadaş o.
Bir aşağıda varsa da bir burada. Komşumuza vereceğiz salatayı.
Ben bahçenin içine gireyim de.
Aleykümselam Baha dayı.
Aleykümselam, hoş geldin Bahadayı.
Hoş geldin.
Ya ben ne yapacağım şimdi?
Oo, oğlan bebeğe bak, araba sürecek.
Komşumuza verelim.
Taşlara bak, dikmiş taşlar.
Ya.
Hanginin Bahadayı bu?
Ben şimdi hemen niye yukarı çıkmadım ya?
Demiri.
Ha.
Bunlar da fasulyeler. Komple boydan boya fasulye mi? Evet, fasulye.
Evet.
Burada var bir, iki, üç, dört tane fasulye var. Babam görürse <laughs> küfür eder. Ha bak bunlar da kavun. Çiçeğe gelmişler bak maşallah. Kavunlar. Aşağıdakiler de karpuz. Bunlar da karpuz. Oo. Bak şurada bitmemiş karpuz. Şu arada. Şuradan itibaren bak. Ayağımın orada da var. Basmadım. Oo. Nasıl, nasıl şeyler burada fasulye. <laughs> Maşallah ne kadar bak nasıl sarmış ya. Ha, ta buraya da kendisi sarıyor ha. Biz çomağı böyle dikiyoruz. Böyle kendisi sarıyor yukarıya doğru. Şuna bak. Ya. Bak şimdi. Babam gelmedi daha. Bunlar ne ki acaba? Biber mi? Yok. Bunlar ben de bilmiyorum. Semizlik otu. Semizlik otu. Bu yoğurtlaması çok tatlı olur bunun. Semizlik yoğurtlaması harika olur. Şurada da var bak. Hep semizlik otu buraya. Ha bak biber bunlar. Biber. Biberler biraz geç oluyor herhalde.
Bunları geç haşladı.
Değil mi?
Evet.
Belli bak işte olan biberler burada. Biber olmadı mı anne? Biber.
Barda oldu anne olmasa.
Gel bakalım.
Ha öte ya da biber patlıcanlar çok güzel bak bu yana çek.
Bunlar ha patlıcan bunlar. Ha, bu patlıcan. O, olmuş mu? Ben mi göremiyorum ya? Olmamış da. Ya da annem kopartmış.
He? Annem annem kapatmış herhalde. Hadi şuradan çıkalım aşağı. Aa, vişneyi göster. Vişneyi bozacağız şimdi. Burada bak bir tane ağaç var. Oo, burada taze organik. Ha, harika. Biraz sonra bozacağız burayı. Traktörün römorkuyla yanaşacağım. Toplayacağız. Hadi gel aşağı bahçeye gidelim. Evet, şurada kaç tane? Ha, bunlar da asmalarımız, üzüm. Bak koru burada da. Koru deriz biz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum da. Genelde koru derler üzümün olmamışına. Şuna. Olacak. Bu ayva. Ya bunlar fasulye mi? Evet. Ha, biberler burada, gel. Gel bakalım, biberler burada. Aa, elma da olmuş. Ama daha tabii olacak bu. Orada da var. Burada da var. Ya ben bir tane biber göremedim ya. Annem topladı mı acaba? Bir tane biber göremedim. Bunlar biber. Bunlar patlıcan. Şunlar patlıcan.
Anam kim gelmiş?
Ha babaanne burada mıydın sen?
Kim gelmiş? Hı.
Ne yaptınız?
Oluyorlar oğlum herhalde bilmiyorum ki.
He, olmuş burada. Bak bu dolmalık biber bu.
Dolma biber onlar.
Aha.
Bunlar, şunlar da mı onlar bilmiyorum.
Var işte bak şurada da bir tane var.
Şunlar da çiçek var bakalım.
Dibinde.
Bunlar da, bunlar da dolma.
He burada. Aha, dolma biber.
Şunlar sivri.
Bunlar dolma bu.
He bak olmuş sivri biber.
Var mı?
Oh be.
Hani, hani, hani.
Ha bir tane çıkmış.
Koparın, koparın. Anan üç gün koparmıştı. Dün mü dün mü?
Ha var var. Burada da var. Patlar.
Ye bari koparmışken.
<laughs> Yiyeceğim zaten, tadına bakacağım. Daha olmamış ya.
Otları, otları yoluyorum ya.
Böyle hani e, kayısını falan olmamış olur ya, öyle bir tadı, tuhaf tadı var ya. Olmamış ya. E orada naneler var. Gel.
Kayısı dedi annen.
Ha işte kayısı. Vay çok var ya. Bunlar olacak mı acaba?
Herhalde.
Baksana şuna dala. Dolu da var. Maşallah şunlar şu dal. Ha, olur inşallah da yeriz. Burası komple meyvelik ya burası. Şu sınır. Ama ne meyvesi ben de bilmiyorum bunu.
Onları ben de bilmiyorum. Bunlar ne ki acaba? Lan köyde duruyoruz, köyde <laughs> neyin ne olduğunu bilmiyoruz.
Salatalık.
He?
Salatalık.
He. Ya bizde üç dört çeşit salatalık var yani üç dört yere salatalık ekmişler. Aynı salatalık da üç dört yere ekmiş annem. Bunlar da sarımsak. Bir de soğan var. Gel. Ay ne, ne kadar güzel ya. Salatalıklar var ya. Baksana olmuş burada da. Kabaklara bak, kabaklara gel. <laughs> Kabak.
Bunlar irileşmiş.
Evet. Şurada da var mı? Olmaz mı? Baksana şurada. Yatıp durur. Ya o elma zaten. Bu ceviz. Gel gel naneye gel. Bak burada annem şurayı biçmiş bak, tarla şurası. Annem burayı biçmiş. Şurada var. Asıl nane burası ya. Yuvası burası ya. Tamam maşallah. Of. Ne kadar güzel kokuyor ya. Şunu şöyle yapacağım. Of, koklasana.
Gerçekten güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor ya. Aha tavuklara bak. Tavuklar çıktı. Nereye?
Şuraya şuraya.
Ha marullar gitmediler daha. Ama oradalar.
Kovala işte git.
Dur çevireyim de geleyim ben. Tavukları da kovaladık. Allah çok şükür.
Dedi. Hadi. Abi var.
Yat oğlum.
Ne yaptın baba?
İyi bakalım, hoş geldiniz.
Semih yat oğlum.
Ne yaptınız bakalım ya?
İyi baba, yaramaz yok.
Fatma hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Ne?
Bak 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 şunlara bak. <laughs> Arpa yakalandınız. Arpa yiyorlar. Bugün arpa biçimi yaptırdık. Bismillah dedik.
Ne dedim ya?
Kumsal.
Görmeyeyim ben. Bir de yerden yürürsem de görürüm.